Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Honda C R V arkadaşlar. Aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için LLumar cam filmi ile koruma altına aldık. Ee, öncelikli olarak bütün müşterilerimize önerdiğimiz ön cam filmimiz LLumar Air seksen. Ee, bu Honda'larda arka cam ve arka kapılara kadar siyah olduğu için, e, aynı tonu yakalamak adına ön kapılarımıza LLumar A T R on beş uyguladık. Ama, e, müşterimiz ısıdan da etkilenmemesi için hem ısıyı kesme açısından hem de sürüş konforunu arttırmak için arka kapı ve arka camlara A T R otuz beş uyguladık arkadaşlar. Bu sayede hem önle arka cam koyuluğu aynı oldu ve aracın gerçekten dışarıdan ısı iletkenliğini de kesmiş durumda bulunuyoruz. Müşterimiz şehir dışından bizi tercih etti. Öncelikli olarak Birlik Oto'yu tercih ettiği için ona teşekkür ediyoruz. Aracını seven herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın.